Evet arkadaşlar, pekiştirme 7 sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakacak olursak grafik f noktaları verilmiş. Bu noktaları grafik üzerinde yerleştirmemizi istiyor bizden. Grafiğini istiyor yani. Şöyle koordinat sistemine verilen noktaları yerleştirecek olursak sırayla eksi 1'de 1'e gitmişiz. Bu noktayı işaretleyelim. 0'da 1'e gitmişiz. 0'da bunun için 1'e gittik. Eksi 2'de 0'a gitmişiz. Şöyle işaretleyebiliriz. Ve 1'de de 2 noktasına gitmişiz. Bunu da şöyle işaretleyecek olursak grafiğimiz bu şekilde olmalı. Bunu veren grafikte D seçeneğinde doğru olarak çizilmiştir. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. F tam sayılardan reel sayılara fx 2x olarak verilmiş. Fonksiyon grafiğinin tanım kümesindeki eksi 1'den 2'ye kadar olan kısmını. Tam sayılarda tanımlı olduğu için eksi 1, 0, 1 ve 2'deki görüntüleri lazım bize. Burada noktasal olarak devam edeceğiz. Reel sayılar olmadığı için. Eksi 1 yazarsak eksi 2, 0 yazarsak 0, 1 yazarsak 2 ve 2 yazarsak 4 noktasına gidecek. O halde koordinat sisteminde şöyle yerleştirecek olursak eksi 1 için eksi 2 demiştik. Şurası olacak. 0 için 0 olacak. Noktaları şöyle belirleyelim. 1 için 2'ye gideceğiz. Ve 2 için de 4'e gideceğiz. Bunu da şöyle işaretleyecek olursak grafiğimiz bu şekilde olmalı. Bu da B seçeneğinde doğru olarak verilmiş bize. Evet, üçüncü soruya geçiyoruz. A kümesinden tam sayılara fx 1 eksi x kare olarak verilmiş. A kümesi de eksi 1 0 1 2 olarak verilmiş. Grafik isteniyor. Yine noktasal verildiği için noktaları tek tek bulmamız lazım. X değerleri için sırayla eksi 1, 0, 1 ve 2 yazacağız. Bunun için fonksiyon değerini yazarsak 1 eksi 1'den 0, 1 eksi 0'dan 1, 1 eksi 1'den burası 0 ve 1 eksi 4'ten burası da eksi 3 olacak. Bunu koordinat sistemine yerleştirecek olursak eksi 1, 0, 1 ve 2 noktalarımız vardı. Eksi 1 için 0 oldu. 1 için 0 oldu. 0 için 1 oldu. Ve 2 için eksi 3 olmuştu. Bunu da şöyle işaretleyebiliriz. Bu da D seçeneğinde bize doğru olarak verilmiştir. Evet, dördüncü soruya geçiyoruz. Fx eşittir 3 eksi 2x fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? F reel sayılardan reel sayılara tanımlı. O halde önce x yerine 0 yazarak y'yi bulalım. Y de buradan 3 olacaktır. Daha sonra y yerine 0 yazarak, yani kuralı 0'a eşitleyerek x'i bulalım. Buradan da x eşittir 3 bölü 2 gelir.
Doğrusal fonksiyon olduğu için direkt kestiği noktaları birleştiren doğruyu çizmemiz lazım. Y de 3'ten geçiyordu. X de 3 bölü 2'den geçiyordu. Bu iki noktadan geçen doğruyu çizecek olursak grafiğimiz şöyle bir grafik olacak. Bu da B seçeneğinde bize doğru olarak verilmiş. Evet, 5. soruya geçiyoruz. Parçalı bir fonksiyon verilmiş. Grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle eksenleri kestiği noktaları bulalım parça parça. Birincisi için eksi x artı 3'te x yerine 0 yazacak olursak y'si 3 olur. Y yerine 0 yazacak olursak x'imiz 3 olacak. Daha sonra aşağıdakinde aynı şeyi yapacak olursak eksi x bölü 2 eksi 3 bölü 2 olur. Burada da x yerine 0 yazarsak y'yi eksi 3 bölü 2'de, y yerine 0 yazarsak da x'i eksi 3 noktasında kesecek. Ortadaki zaten sabit. Şimdi bunun grafiğini çizmeye çalışalım. Koordinat sistemimizi çizdik. Kritik noktalarımız eksi 1 ve 2 olarak verilmiş bize. Şurası eksi 1, şurası da 2 noktası olsun. Öncelikle y eşittir 3 ve x eşittir 3'ten geçen doğruyu çizelim. Doğrumuz şöyle bir doğru olacak. Bunun devamında yine ileri doğru gidiyor. Daha sonra y eşittir 2'yi çizelim. Şu ortadakini. Bu da şöyle bir şey olacak sanırım. Y eşittir 2 idi. Ve son olarak da diğerini çizecek olursak x'i eksi 3 bölü 2'de, pardon, x'i eksi 3'te, y'yi eksi 3 bölü 2'de kesiyordu. Grafiğimiz şöyle bir grafik olacak diyoruz. Şimdi burada fazlalıkları silelim. Bizim ihtiyacımız olan da farklı bir renge çevirelim. Kırmızıyla yapalım. Kritik noktaya göre x 2'den büyükken ve eşitken, 2'den büyük ve eşitken eksi x artı 3'ü kullanacağız. Yani grafiğin şu kısmını kullanacağız. Fazlalığımızı siliyoruz. Eksi 1 ile 2 aralığında eksi 1 kapalı, 2 açık olacak şekilde y eşittir 2'yi kullanacağız. Yani şurayı kullanıyoruz. Burada yine fazlalığımızı sildik. Ve son olarak eksi 1'den küçükken de diğerini kullanacağız. Burada eşitlik yok. Şurayı boş bırakıyorum. Ve şurayı uzattım. Fazlalığımı sildim. Grafiğin bu şekilde olması lazım. Bu da sanırım D seçeneğinde doğru olarak verilmiş bize. Eksi 1 yazdığımızda yukarıdakinde sınırları yazacak olursak, şurada eksi 1 yazarsak artı 1 olacağından şurası eksi 1 noktası olacak.
Evet, grafiğimiz tam istediğimiz gibi. O halde cevabımız D seçeneği diyebiliriz. Evet, bir sonraki sorumuza geçiyoruz. 6. soruya devam ediyoruz. Bu sefer parçalı fonksiyonun grafiği verilmiş. Fonksiyonun kendisi isteniyor. Bu tarz sorularda şıkların grafiğini çizmek yerine direkt denklemi yazmak, daha doğrusu fonksiyonu yazmak daha mantıklı. Öncelikle kritik noktalarımıza bakalım. Eksi 2'den küçükken var. X'imiz eksi 2'den küçükken x eksi 2 ile 3 aralığında ve eksi 3'ten büyükken 3 tane aralığımız var. Eksi 2 ve 3'ten eksi 2'den küçükken ve eksi 3 3'ten büyükken eşitlik yok. Eşitlik ortada var. O halde şunlara eşit alacağız. Buradan zaten şıkları eleyebiliriz. Mesela B seçeneği, D seçeneği, E seçeneği buradan gitmiş olacak. Sabit fonksiyonlar olduğu için sabit fonksiyonları rahatlıkla yazabiliriz. Eksi 2'den küçükken 2'yi kullanmışız. Eksi 2 ile 3 aralığında eksi 2'yi kullanmışız ve 3'ten büyükken yine 2'yi kullanmışız. Bu da C seçeneğinde doğru olarak verilmiş bize. Evet, 7. sorumuza geçiyoruz. Yine aynı şekilde grafik çizmemizi istiyor. Şöyle çizelim. Burada doğrusal grafik verildiği için daha rahat çizim yapabileceğiz. Kritik noktalarımız eksi 2, 0 ve 3 olarak verilmiş bize. Diğer taraftan sabit fonksiyonlarımız 1, 2, eksi 1 ve eksi 2 olarak verilmiş. Bunları da şöyle çizecek olursak şöyle şurası 2, şurası 1 olsun. Şu eksi 1, şu da eksi 2 olsun. Bunları hangi aralıklarda kullanacağız? 3'ten büyükken 1'i kullanacağız. Yani şurada eşitlik yok. 1'i kullanıyoruz. Fazlalığımızı sildik. 0 ile 3 aralığında 2'yi kullanalım. İkisinde de eşitlik var. Şuraya eşit alıyorum. Buraya eşit alıyorum. Şu ortasını birleştirdim. Fazlalığı sildim. Eksi 2 ile 0 arasında eksi 1'i kullanacağız. İkisinde de dahillik yok. İkisi de boş olacak. Şöyle çizebiliriz. Fazlalığımızı yine sildik. Eksi 2'den küçük ve eşitken de eksi 2'yi kullan demiş. Burada da şunu şöyle çizebiliriz. Fazlalığımızı yine sildik. Grafiğimiz bu şekilde olacak. Bunu veren de şöyle şıkları inceleyecek olursak sanırım C seçeneğinde bizim istediğimiz grafik doğru olarak verilmiş. Cevap C olacak diyoruz. Evet, 8. soru son sorumuz pekiştirme 7'de. Grafik verilmiş, fonksiyon isteniyor bizden. Fonksiyon için öncelikle kritik noktaları yazalım. Eksi 2 ile eksi 1 aralığı, eksi 1 ile 0, 0 ile 1 ve 1 ile 2 aralığımız var. 4 aralıkta verilmiş. Alt sınırlar dahil hepsinde. Yani şunları dahil edeceğiz. Ve sabit fonksiyonlar olduğu için eksi 2 ile eksi 1 aralığında eksi 2 olacak. Eksi 1 ile 0 aralığında eksi 1, 0 ile 1 arasında 0 ve 1 ile 2 arasında 1 olacak şekilde f fonksiyonunu yazabiliriz. Bu da şıklara baktığımızda sanırım E seçeneğinde doğru olarak verilmiş bize. Cevabımız E olacaktır 8. soru içinde. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.